Bugünün hava durumuna göre şiddetli bir rüzgar kapıda. Doğudan saatte 1400 kilometre hızla esen canavar rüzgarlar bekleniyor. Boralar çok daha hızlı bile olabilir. Şanslısınız ki bu hava durumu sizin şehrinizin hava durumu değil. Bu Neptün gezegeninin hava durumu.
The fastest winds on Neptune, if they were on Earth here, would be supersonic.
Neptün'ün en hızlı rüzgarları dünya üzerinde de görülseydi, bunlar süpersonik olarak adlandırılırdı.
Bu hızdaki rüzgarlar dünyada esseydi ne olurdu? Kimse hayatta kalabilir miydi?
Bu gerçekten hepimizi alıp götürürdü.
En ölümcül uzay hava şartlarında Güneş sistemindeki en hızlı rüzgarları konuşuyoruz. Dünyada tek bir hava durumu vardır. Diğer gezegenlerde ise hayal bile edemeyeceğiniz tipten rüzgarlar eser. Dünyada asla karşılaşmak istemeyeceğiniz türde iklim ve koşullar bulunur. Peki aynıları burada da olamaz mıydı? Ve o durumda kalsak en ölümcül uzay havasından sağ çıkabilir miydik? Washington'da sakin bir gün. Birden karanlık bir güne dönüşüyor. Güneş sistemindeki en hızlı rüzgarlar Washington'ın topraklarını vuruyor. Bu rüzgarlar saatte 1400 kilometre hıza sahip.
The fastest wind ever recorded on Earth was about 300 miles an hour.
Dünya üzerinde kayda geçen gelmiş geçmiş en hızlı rüzgar saatte 480 km hızındaydı.
And more typically, the very fast winds are, say, 200 or below.
Çok şiddetli rüzgarlar saatte 380 ya da daha aşağısında bir hıza sahiptir.
So 900 is quite a remarkable number.
Bu yüzden 1400 inanılmaz bir sayı.
Saatte 1400 kilometre hız yapan bir rüzgarın bir şok dalgası üretebileceğini düşünürsünüz.
You would think that 900 mile an hour winds would be like a shockwave.
Yok edici bir şok dalgası ve bir nükleer bombanın rüzgarı da bu hıza sahip olabilir. Ama böyle korkunç bir gündeki rüzgar başkadır. Çünkü arkası kesilmez.
Saatte 1400 kilometre hız, ses üstü bir hıza eşdeğerdir.
900 miles an hour is supersonic, so there would be no warning in the White House.
Bu durumda Beyaz Saray'ın uyarılmaya bile vakti olmaz.
At 900 miles an hour, the windows immediately blow out.
Saatte 1400 kilometre hızla camlar hemen patlar.
The inside of the White House increases in pressure, sort of like a balloon.
Beyaz Saray'ın içerisindeki basınç bir balonunki gibi artar ve bina şişer.
The roof would immediately be blown away, explosively blown away, and the walls would then fail fairly quickly.
Çatı hemen hızla şişerek patlar ve ardından da duvarlar hızla yıkılır.
Böyle rüzgarlar diğer gezegenlerde gerçekten de bulunuyor. Ve bu tip rüzgarlar Güneş'e en uzak olan ve Dünya'dan 30 yörünge 4 milyar 500 milyon kilometre uzaklıktaki 8. gezegen Neptün'de esiyor.
Birer gaz devi olan Jüpiter ve Satürn'ün aksine Neptün bir buz devidir. Ufak ve taşlı bir çekirdeği, gazlı atmosferi olan bir su, amonyak ve metan buzu topudur. Neptün'de bir günün tamamlanması dünya hesabına göre 17 saati bulur. Güneş etrafındaki dönüşü ise 165 yıl sürer.
When you look at Neptune for the first time, you see that it's blue, gorgeous blue.
Neptün'e ilk baktığınızda mavi, enfes bir mavi olduğunu görürsünüz. Buna göre Neptün'ün atmosferinin az miktardaki helyum ve biraz da metan gazı gibi katışıklarla bir araya gelmiş, çoğunlukla hidrojen gazından oluşmuş olduğunu söyleyebiliriz.
And so we think that the atmosphere of Neptune is mainly hydrogen with a little bit of helium and some impurities like methane gas. So Neptune is minus 330 degrees, very cold because it's so far from the sun, the windiest planet in the solar system, but it's a gorgeous blue color because of methane.
Böylece Neptün eksi 330 derecededir, çok soğuktur çünkü güneşten çok uzaktır. Güneş sistemindeki en rüzgarlı gezegendir.
Voyager 2 adlı uzay aracı 1989'da bu buz devinin etrafında uçtu. Biz insanoğluna bu mavi gezegenin ilk yakın çekimlerini ulaştırdı. Voyager'ın orada tespit ettiği fırtınalar herkesi hayrete düşürdü. Bir insanoğlu Neptün gezegeninde kol gezen saatte 1400 kilometre hızındaki o korkunç telaşı nasıl hissedebilirdi? Las Vegas şeridindeki Vegas Kapalı Hava Dalışı Merkezi'nde yerin altına bir insanı havaya kaldıracak kadar şiddetli hızdaki pervaneler yerleştirilmiş. Gezegen bilimcisi Adam Shulman, Güneş sistemindeki en hızlı rüzgarlar üzerinde çalışıyor ve buraya dünyanın en hızlı rüzgarlarından birkaçını tecrübe etmeye gelmiş.
Bu hayatımı tehlikeye atmadan tecrübe edebileceğim en yüksek hızdaki rüzgar olabilir.
This will be about the fastest speed I can experience without seriously risking my life.
Beni maruz bırakacakları rüzgarın şiddeti saatte 190 kilometre.
The wind speed they're going to subject me to is about 120 miles an hour. This is what we call terminal velocity.
Buna ölümcül hızda diyoruz.
That's when the resistance to the force of the friction on me falling through the air equals out with the gravitational force pulling down on me.
Bu havadan atladığımdaki uyuşmazlıkla yer çekiminin beni kaldırması arasındaki şiddetin dengelenmesiyle oluşuyor.
Let's do this.
Hadi yapalım şunu.
Bu kadar hızlı rüzgarlar denetlenmiş şartlar altında bile tehlikelidir. Adam koruyucu bir kostüm, kask ve gözlük kullanmak zorunda. Tamamen büyümüş bir insanı orta derecede havaya yükseltecek güçte olsa bile bu rüzgarlar Neptün etrafında esen rüzgarlardan çok daha yavaş.
You're not going to encounter a 900 mile an hour wind on the Earth.
Dünyada saatte 1400 kilometre hıza sahip bir rüzgarla karşılaşmazsınız.
In fact, you're not going to encounter even a 100 mile an hour wind unless you're in the right place at the right time, specifically in the center of a hurricane or a tornado.
Hatta 160 kilometrelik hıza sahip bir rüzgar bile göremezsiniz. Tabii eğer tam vaktinde doğru yerde değilseniz. Özellikle de bir kasırga ya da hortumun ortasına girmezsiniz.
Dünyanın en hızlı rüzgarı rekoru 1996'da Avustralya'da saatte 400 kilometreye ulaşan boralarıyla Olivia tropikal kasırgasında kaydedilmişti.
Kuzey Yarımküre'de ise rekor 1934 yılında New Hampshire'daki rüzgarlı Washington Dağı'nda 370 km hıza ulaşan rüzgarla kayda geçmişti. Ama bunlar kasırga olmayan rüzgarlara ait kayıtlar. Çünkü hava durumu sunucuları kasırgaları başka bir kategoriye koyuyor. 2011 yılında bir hortum 50 bin nüfusa sahip küçük bir şehir olan Missouri Joplin'ı yıkıp geçti.
Aman tanrım, bu korkunç.
Rüzgarların hızı şu anda var olan ölçüm aletleriyle değil, yıkıcılık oranlarıyla ölçülebiliyor. Bu kasırgada saatte 320 kilometreden az hızda olamazdı. 160 insan canlı canlı hayatını kaybetti ve 1000'den fazlası da yaralandı. 2 milyon dolardan fazla bir zarara uğranıldığı hesap edildi. Ama dünya üzerinde kayda geçen en hızlı fırtına 1989 yılında Moore, Oklahoma'daki kasırgada tespit edildi. Diğer rüzgarlar bireysel çalışmalar ve rüzgar ölçerlerle hesap edilirken hortum hızları Doppler radarlarıyla hesaplanır. Taşınır bir Doppler ünitesine göre Moore kasırgasının hızı saatte 450 ile 520 kilometre arasındaydı. Bu da dikey aerodinamik tünelindeki rüzgardan saatte 320 kilometre daha hızlı demek.
I just experienced winds of 120 miles an hour.
Saatte 190 km hızındaki rüzgarın şiddetini hissettim.
The fastest winds on the Earth are almost 3 times that fast.
Dünya üzerindeki en hızlı rüzgarlar yaklaşık 3, Neptün'deki en hızlı rüzgarlar 7,5 kat daha hızlı.
And the fastest winds on Neptune are 7.5 times that fast.
Ama saatte 1400 kilometre hıza ulaşmışken Neptün'ün ince üst atmosfer tabakasında görülen rüzgarlar o kadar hızlı değilmiş gibi görünebilir.
What a 900 mile an hour wind would feel like would depend on where you are in the atmosphere.
1400 km hızındaki bir rüzgarın nasıl bir his vereceği atmosferin neresinde olduğunuza bağlıdır. Çok yüksek bir rakımdaysanız yoğunluk oranı daha düşük olur ve rüzgar daha hızlı gibi gelir.
If you're at very high altitude, the density is low, and it's not going to feel like much.
Diğer yandan orada o kadar büyük bir güce sahip değildir.
There's just not much force there. On the other hand, if you feel a 900 mile an hour wind down deep in the atmosphere, it's going to literally blow you away.
Fakat atmosferin derinliklerinde saatte 1400 km hızındaki bir rüzgarla karşılaşırsanız sizi sürükler ve yok eder.
Neptün'ün atmosferinin 1 mil kadar derinliğindeki yoğunluk bizim dünya yüzeyinde hissettiğimiz yoğunluk kadardır. Saatte 1400 kilometre hıza sahip bu rüzgarlar sadece sürekli değil, aynı zamanda büyük ihtimalle milyonlar, hatta milyarlarca yıldır esiyor. Böyle sürekli rüzgarlar dünyayı vuracak olsaydı, sizce en uzun zamandır yerlerinde olan anıtlarımız bile buna dayanabilir miydi?
Neptün ekvatoru etrafında esen saatte 1400 km hızındaki rüzgarlar Güneş sisteminin en hızlı rüzgarlarıdır. Dünya üzerindeki en hızlı rüzgarlarımız yok edici güce sahiptir. Bunları hortum ya da kasırgalar olarak görürüz ve arkalarında bıraktıkları hasarı telafi etmek çok zamanımızı alır. Ama Neptün'ün en hızlı rüzgarları süreklidir ve muhtemelen milyonlar, hatta milyarlarca yıldır aynı hızla esiyor. Dünyada da böyle sonu gelmeyen bir rüzgarın estiğini düşünün. Bazı bölgelerde de yüzyıllardır ayakta kalmış olan anıtlar olduğunu.
Büyük Giza piramidi bulunduğu bölgedeki rüzgar ve kumlara 4500 yıldır dayanıyor.
The Great Pyramid of Giza has withstood the winds and sand of its location for about 4,500 years.
Neptün'ün rüzgarlarının onu yıkması ne kadar zaman alır?
How long would it take the winds of Neptune to erode them?
Doğrusu bir kum patlatan nozul da kireç taşları saatte 2 milimetre kadar aşınıyor.
Well, a sandblasting nozzle erodes limestone at about 1/16 of an inch per hour, maybe a little less.
Belki de az bir şey daha az da olabilir. Ve nozul bu kum ve çakıl taşlarını kireç taşından saatte 320 kilometre hızla oynatıyor.
And the nozzle pushes sand or beads out at that limestone at about 200 miles an hour. Winds at 900 miles an hour have 20 times more energy.
Saatte 1400 kilometre hızı olan rüzgarların bunun 20 katında gücü var.
20 times more energy means an erosion rate of roughly an inch an hour.
Bu oranda saatte 2,5 santimlik bir aşınma oranı demek.
At 900 miles per hour, it would take only 3 or 4 years to erode the Great Pyramid of Giza into dust.
Saatte 1400 kilometre hızla Giza'nın yok olması sadece 3-4 yıl alırdı.
Neptün'ün hızlı rüzgarları bu buz devinin tek aşındırıcı gücü değil. Görünüşe bakılırsa bu uzak gezegen aynı zamanda oldukça da fırtınalı.
When Voyager 2 sailed past Neptune for the first time in history, we had close-up shots of Neptune, and we were shocked.
Voyager 2 Neptün'ün yanından uçtuğunda tarihte ilk kez Neptün'ün yakından çekilen görüntülerini elde ettik ve şok olduk. Neptün'ün yüzeyinde karanlık bir nokta olduğunu görünce şok olduk.
Shocked to find that there was a dark spot on the surface of Neptune. And it seemed to be stable, and it seemed to be very much like the red spot of Jupiter.
Görünüşe göre sabitti de ve Jüpiter'in kırmızı noktasına çok benziyordu.
Neptün'ün büyük siyah noktası 16 günde bir devir yapan daire şeklindeki bir fırtınaydı ve dünya büyüklüğünde bir alanı kaplıyordu. Gökbilimciler bunun Jüpiter'in 350 yaşındaki büyük kırmızı lekesi kadar uzun ömürlü olup olmayacağını merak etmişti. Voyager'ın bu keşfi beklenmedikti. Çünkü bu uçuştan önce gökbilimciler dünyadan teleskopla Neptün'e baktıklarında gezegenin sadece düz mavi bir kütle olduğunu görüyorlardı.
We found lots of other surprises on Neptune.
Neptün'de birçok farklı sürprizle karşılaştık.
For example, there were the scooter clouds, a compact group of white wispy clouds that was moving to the east much faster than the Great Dark Spot.
Mesela kara noktadan daha büyük bir hızla doğuya hareket eden beyaz ve ufak bulutlar, yani buzdağları bulutları vardı. Aynı zamanda daha ufak bir kara nokta olan ve genellikle kara nokta 2 ya da büyücünün gözü olarak adlandırılan bir nokta bulunuyordu.
In addition, there was a smaller dark spot, often called Dark Spot 2 or even the Wizard's Eye.
Voyager'ın Neptün çevresindeki inanılmaz uçuşu şok edici olabilirdi. Ama hikayenin sonunu getirmemişti.
The Hubble Space Telescope gave us another shock.
Hubble Uzay Teleskobu bize başka bir şok daha yaşattı.
We have a more recent picture of Neptune, and hey, what happened to the dark spot?
Neptün'den daha yeni bir görsel elde etmiştik. Ama o da ne? Siyah delik de neredeydi?
It's gone.
Yok olmuştu. Yani anlamıştık ki bu noktalar gelip gidiyor.
So we now realize that these spots come and go. They can shoot across the surface of planets, and they're not necessarily stable.
Gezegenlerin yüzeylerinde ortaya çıkabiliyor ve kalıcı olmayabiliyor. Kaos teorisinden dolayı başka bir noktanın da ortaya çıkacağını düşünüyoruz.
We think because of chaos theory that eventually a new spot will occur. But right now, as taken by the Hubble Space Telescope, there's no dark spot.
Fakat şu anda Hubble Uzay Teleskobu'nun da çektiği fotoğrafa göre ortada bir siyah nokta yok.
Neptün'ün en son fotoğrafları artık çok büyük fırtınalı havalar, on yıllarca süren mevsimler ve eski fırtınaların yok olduğu yerleri dolduran yeni fırtınaların olduğu bir gezegen gösteriyor. Neptün'ün bu hava koşullarının arkasındaki en büyük sır da ona bunu veren güç. Rüzgarlar her yerde sıcaklıkla yönlenir ve Neptün çok soğuk. Aldığı güneş ışığı bizim dünyada aldığımızdan 900 kat daha az. Öyleyse nasıl oluyor da güneş sisteminin en hızlı rüzgarları bu gezegende bulunuyor? Dünya ve Neptün gezegenleri diğer bütün gezegenler kadar birbirlerinden farklı. Ama onların ortak bir yönleri var. İkisinin de ekvatorunda sabit hızla hareket eden bir rüzgar var. Dünyada Alize rüzgarı olan bu rüzgar saatte 20 kilometre hıza sahip. Neptün'de ise bu sayı 1400. Neptün'ün bu inanılmaz güçlü fırtınasına gücünü veren ne? Dünyadaki rüzgarlar güçlerini güneşten alıyor. Ama bizim gezegenimiz Neptün'den 900 kat daha fazla güneş ışığı alıyor.
Hava şartlarının gücünü güneşten aldığını zannederseniz tamamen yanılırsınız.
If you think the sun powers weather, you're all wrong, because Neptune has nothing to do with the sun powering the weather.
Çünkü Neptün'ün güneşin havaya verdiği güçle hiçbir bağlantısı yoktur.
So something else powers weather and the winds on Neptune.
Bu başka bir şey, gezegenin derinlerinden gelen o cehennem sıcağı olabilir. Neptün'ün atmosferdeki sıcaklığı eksi 330 dereceyken çekirdeği yer altında 12.000 dereceye kadar ulaşabilir. Bu da üst katmanları karıştırıyor olabilir.
Just like when you boil water on a stove, that water gets heated from below, creating convective currents.
Aynı ocakta suyu kaynattığınızdaki gibi su alttan ısınıp ısı ileten akımlar yaratıyor olur.
You watch the water bubble.
Suyun kabardığını görürsünüz. Aynı şey Neptün'de de oluyor.
Same thing is happening on Neptune.
Derinlerden gelen ve yukarı doğru köpürerek kaynayan su, gezegenin hızla dönüşüyle karşılaştığında yüksek hızdaki fırtınaları doğuruyor.
Usually winds are created because I have hot and cold next to each other.
Rüzgarlar genellikle sıcak ve soğuğun yan yana durmasıyla oluşur.
And so the movement of air is the movement of hot air to cold areas.
Yani sıcak hava soğuk havaya taşınır. Buna rağmen gezegenin kendi dönel oranıyla oluşan rüzgarlar da vardır.
However, you can also have winds driven by the rotational rate of the planet itself. And that's one of the contributing factors to the fact that Neptune is the windiest planet in the solar system, because it's rotating rapidly.
Bu da Neptün'ün hızla döndüğü için Güneş sistemindeki en fırtınalı gezegen olduğu gerçeğini destekler.
Neptün'ün hızlı dönüşünü büyüklüğe katarsanız hız iyice artar. Bu büyük gezegenin ekvatorunun çevresi yaklaşık 160 kilometredir. Bu da dünyanın ekvatorunun çevresinin neredeyse 4 katı demek oluyor. Her 17 saatte bir dönmesiyle ekvatoru çevresindeki hızı saatte 10.000 kilometreye kadar ulaşır. Bu da dünyanın ekvatorunun saatte sadece 1600 kilometre hızla hareket ettiğini gösterir. Neptün'deki bu büyüklükte fırtınalar dünyada görülecek olsa, Los Angeles'tan New York'a kadar uçan bir yolcu uçağı saatte 1400 kilometre prova rüzgarıyla karşılaşır. Ticari jetler saatte 1000 kilometre hızla uçar. Bu yüzden onlar da geriye doğru itilirler. Uzun yolu tercih etmek, baş rüzgarlarını kuyruk rüzgarlarına çevirmek ve New York'a saatte 2700 kilometre gibi önemli bir hızla gitmek 13 saat gibi daha az bir zaman alır. Neptün'ün rüzgarları yalnızca Güneş sisteminin en hızlı esen rüzgarları değildir. Aynı zamanda geriye doğru gezegenin hareket yönünün aksine eserler. Bu da bütün hava durumu sunucularının alışık olduğu bir şeyin Coriolis etkisinin sonucudur. Bir gezegen dönerken kıvrımlı yollardaki şeyleri de döndürür. UCLA'de dönen bir masa bunun nasıl işlediğini gösteriyor. Hemen üzerine yerleştirilen bir kamerada masayla beraber dönüyor. Yani onun yerinden bakıldığında masa hala sabit duruyor görünüyor.
So what we do to show this is we launch a little ball, actually a little ball bearing, from the rim of a rotating table towards its center.
Bunu göstermek için yaptığımız şey hareket eden bir masanın kenarından ufak bir topu merkeze doğru atmak. Böylece içeriye doğru hareket ederken dönüş çevresinde gözlendiğinde yanlara doğru sapıyor.
So as it moves inward, it actually appears to get deflected off to the side when viewed in the rotating frame.
Ve işte bu sapmaya da genellikle Coriolis sapması deniyor.
And that's the deflection that is often referred to as Coriolis deflection.
Top dönen masada sağa, masanın aksi yönüne doğru sapıyor. Neptün'de de rüzgarlar benzer bir şekilde hareket ediyor. Gezegen diğer tarafa dönmesine rağmen rüzgar doğudan batıya doğru esiyor. Aslında aynı teori dünyadaki alize rüzgarlarında da gerçekleşiyor. O da dünyamızın dönüş yönünün aksine doğudan batıya doğru esiyor. Dünyada rüzgarlar sadece atmosferimizin ince örtüsünde esiyor. Neptün'de ise gezegenin derinliklerinde başlıyor ve ilk kez yükselip Coriolis etkisiyle yüzeyde kıvrılana kadar binlerce kilometre yükselmesine neden oluyor.
Winds on Neptune are actually more like Earth's winds than any of the other giant planets.
Neptün'deki fırtınalar diğer gezegenlerdeki hiçbir fırtınaya benzemezken dünyadakilere benziyor.
The winds on Neptune are just a lot faster than they are here on Earth.
Sadece burada dünyadakinden daha hızlılar.
Ama evrenin diğer yerlerinde bundan 10 kat daha hızlı fırtınaları olan gezegenler de var. Bunlar Jüpiter gibi dev gezegenler. Fırtınaları geriye çekecek bir sert yüzeyi olmadan gaz ve sıvı küreleri.
On a planet that doesn't have a solid surface, once you're able to spin up winds to a very fast speed, it becomes relatively easier to sustain those winds because there's not a lot of drag or friction that's holding these winds back, like on a planet like the Earth.
Katı bir yüzeyi olmayan bir gezegende fırtınanın hızını çok yükseğe çıkardığınız zaman bu rüzgarları sürekli hale getirmek çok daha kolay oluyor. Çünkü dünya üzerinde olduğu gibi herhangi bir sürükleme veya sürtünme ile rüzgarları geri tutan bir şey bulunmuyor.
Dünyadan 51 ışık yılı uzakta bir gezegen bulunmuştu. Yörüngeleri çok yakın olduğundan bir tarafı hep ışık görürken diğer tarafı da hep karanlıktaydı. Bu da bir tarafı kavurucu derecede sıcakken diğer tarafının inanılmaz derecede soğuk olduğu anlamına geliyor. Ama Spitzer Uzay Teleskobu'nun gösterdiği kadarıyla bu sıcak, dev yıldızın iki tarafı da sabit şekilde 1700 dereceydi. Bunun olması için hızlı fırtınaların sıcaklığı gezegenin etrafına taşıyor olması gerekirdi. Peki hangi hızda olmalıydı? Hesaplar saatte 14.000 kilometre diyordu. Buna karşılık Neptün'deki saatte 1400 kilometre hızdaki fırtınalar daha bir başa çıkılabilir gibi görünüyordu. Sanki insanoğlu buna direnebilirdi. Neptün'ün saatte 1400 kilometre hızdaki fırtınaları dünyada esse bilim insanları onun gücünü enerjiye dönüştürmenin yollarını arardı. Dünyadaki rüzgar türbinleri saatte 320 kilometreye kadar çıkan hızlar için tasarlanmıştır. Rüzgar çok hızlandığında türbinler hasarı önlemek için kapatılır. Peki Neptün'ün 1400 kilometre hızındaki rüzgarlarının vereceği hasarı ne kadar önleyebilir?
Eğer dünya üzerindeki hava gibi bir havanız, böyle bir atmosfer baskısı varsa, türbinler hızla parçalanarak dağılabilir ve dengeleri bozulur.
If you had air much the same as we have here on the surface of the Earth, that type of atmospheric pressure, the turbine would rip apart very quickly. It would become unstable, the wind blade would fly apart.
Rüzgar bıçakları parçalanarak kopar.
Ama insanlar inşa ettiklerinin Neptün'ün fırtınalarına direnebileceğini çok da bekleyemezler. Saatte 1400 kilometre hızda bir sürü bina yıkılır gider. İnsanlık boyunca ayakta kalmış anıtlar hiçliğe gömülür. Uzayın ölümcül hava koşulları dünyadan fazla gelir. Ama Neptün, Güneş'in yaklaşık 3 milyar kilometre uzaklığında parlar. O tuhaf mavisi, yakın zamanlarda öğrendiğimiz fırtınalı havasını büyük bir güçle Güneş sisteminin en hızlı fırtınalarıyla yönetilen havasını bizden gizler.